Herkese iyi akşamlar, iyi geceler. Gece yarısı acil bir video ile karşınızdayım. Neden? Çünkü az önce Milli Uzay Programı tanıtıldı. Bizim için, gelecek için çok umut veren bir programdı. Gerçekten çok büyük hayaller kurduk. İnşallah bu hayaller gerçek olacak. on tane hedefin ne olduğunu hızlı bir şekilde sizlerle paylaşacağım. En çok merak edilen konulardan bir tanesi de uzaya bu program dahilinde bir Türk gönderilecek. Acaba bu Türk kim olacak? Bunu da birazcık konuşacağız. Ama isterseniz şu on tane hedefimizin neler olduğuna hızlıca bakalım. Kısa da bir hatırlatma yapmak istiyorum. Biliyorsunuz kamuoyunu, basını meşgul eden bir haber vardı. Göbekli Tepe'deki o metal blok ne için kurulmuştu? Acaba bir Netflix virali miydi? Başka bir şey miydi? O nedenle bunun da yanıtını bulmuş olduk. Çünkü o taşın üzerinde yazan mesaj bugün Cumhurbaşkanı tarafından Milli Uzay Programı'nda da söylendi. Neden böyle bir etkinliğe dahil olduğunu da anlamış olduk sevgili dostlar. Gayet güzel bir çalışmaydı. Tebrik ediyorum emeği geçenleri. Şimdi dilerseniz buradaki on maddeyi sizlerle paylaşayım. Bu arada Türkiye Uzay Ajansı'nın yeni logosu da belli oldu. Logo gerçekten çok güzel. Sosyal medyadan paylaşmıştım. Gelen yorumlar gayet iyiydi. Bununla beraber Türkiye Uzay Ajansı'nın web sitesi de açıldı. Nihayet açıldı. iki yıldır yapım aşamasındaydı. Sordum neden yapım aşamasında diye, insanlar eleştiriyor diye. Sebebi de logonun henüz belirlenmediğinden dolayı kurumsal bir kimlik oturtulması gerektiğini söylemişlerdi. Bugün itibariyle artık sorunun yanıtını da almış olduk. Türkiye Uzay Ajansı'nın web sitesi şu anda aktif, ziyaret edebilirsiniz. Şimdi ben on tane hedefi sizlerle paylaşacağım. Bu arada her bir hedefin çok detaylı anlatımını da ekranlarınıza yansıtacağım. Dilerseniz daha detaylı okumak isterseniz de bu videoyu durdurabilirsiniz. Maddeleri okuyabilirsiniz. Çünkü çok fazla vaktinizi almadan bu videoyu tamamlamayı istiyorum. Ya da açıklama kısmına bir link bıraktık. O linkte ShiftDelete nokta net'te tabii ki haber yaptık sevgili dostlar. Oradan da yazılı bir şekilde okuyabilirsiniz. Şimdi gelelim hedeflerimize. İlk hedef neydi? iki bin yirmi üçte, yani Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında Ay ile ilk temasımızı gerçekleştirmek. İlk fırlatmayı tabii ki uluslararası işbirlikleriyle yapmayı planlıyorlar. Nedir bu uluslararası işbirliği? Mesela SpaceX üzerinden TürkSat beş A'yı göndermiştik. Böyle bir şirket illa SpaceX olur mu olmaz mı bilmiyoruz. Ama böyle bir işbirliğiyle beraber Ay'a sert iniş yapılacak ve iki bin yirmi üçe çok az kaldı. iki yıl çok hızlı geçiyor zaman biliyorsunuz. İlk hedefimiz buydu. Çok heyecanlı bir şekilde onun gerçekleşmesini bekleyeceğiz. İkinci hedefimiz yeni nesil uydu geliştirme alanında dünya ile rekabet edebilecek ticari marka ortaya çıkarmak. İlk fırlatmayı bu milli roketlerimizle yapacağız. Roketsan'ın gerçekten çok ciddi bir çalışması var. Bir markamızla beraber bu işi yapacağız. Üçüncü hedef de bu çok önemli. Türkiye'ye ait. Bu Türkçe ifadeyi aslında daha fazla kullansak çok iyi olur. Türkçesini söyleyeyim, sonra da hepimizin bildiği üç harfi söyleyeceğim.
Bölgesel konumlama ve zamanlama sistemi geliştirmek. G P S'ten bahsediyoruz. Yerli bir G P S sistemimizin olması da bu hedefler arasında. Dördüncü hedefe geçiyoruz. Uzaya erişimi sağlamak ve bir uzay limanı işletmesi kurmak. Şimdi burada faydalı yük taşıyacak bir sistemden, bir platformdan bahsediliyor. Tabii Türkiye'de olur mu? Şimdi coğrafi konumlar burada çok önemli. O nedenle Türkiye'de olur mu olmaz mı bunu göreceğiz. Bilim adamları araştıracak. Beşinci hedef uzay havası ya da meteorolojisi olarak tabir edilen alana yatırım yaparak uzaydaki yetkinliğimizi artırmak. Şimdi oradaki katmanların takibi de geleceğimiz için önemli. Oradaki hareketlerin analiz edilmesi, stratejilerimizin buna uygun bir şekilde yapılması, sadece ülkemiz değil diğer ülkelere de bu araştırmaların sonuçlarının paylaşılması, hizmet verilmesi çok önemli. Altıncı hedefimize geçiyorum. Türkiye'yi astronomik gözlemler ve uzay nesnelerinin yerden takibi konularında daha ileri seviyeye ulaştırmak. Şimdi geçtiğimiz yıllarda katıldığım bazı gözlem etkinlikleri vardı. Oradaki alanlarımız, platformlarımızın sayısı giderek artıyor. Erzurum'da da yepyeni bir yer yapıldı. Daha ziyaret etmedim. Antalya'ya gitmiştim. Burada da önemli çalışmalar yapılacak. Uzayı vatanımızdan da izleyebileceğiz daha etkin bir şekilde. Yedinci hedefimize geçiyorum. Ülkemizde uzay sanayi ekosistemini daha da geliştirmek. Şimdi bu ekosistemin bütün paydaşlarını şu anda ekranda da detaylı bir şekilde açıklamasını görüyorsunuz. Bunun gelişebilmesi için gerekli olan yatırımların yapılması da bu hedefler arasında. Bu hedefleri ben saymaya devam edeceğim ama yani bunların resmi olarak, yani ülkeyi yöneten en tepedeki kişinin sunumuyla, hatta bu konuyu sahiplenen Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'nın aynı zamanda bu işi tek bir çatı altında toplaması için oluşturulan bir alt kurum olan Türkiye Uzay Ajansı'nın sunumuyla ekranlarda görmek beni gerçekten çok mutlu etti. Tabii ki bunlar hedef. Önümüze hedef koymadan gerçekleştiremeyiz. Önce hedefimizi bilelim, sonrasında çalışır yaparız. Zaten bu etkinliğe başlarken Cumhurbaşkanı tarihten bazı örnekler verdi. Şu anda gök biliminden bahsediyorsak tarihimizdeki çok değerli bilim insanları, ilim insanları bu teknolojinin geliştirilmesine çok büyük katkı sağladılar. Onları da anmış olduk. Her biri tarihimiz için çok kıymetli insanlardı. Şimdi devam ediyorum. Bir uzay teknolojisi geliştirme bölgesi kurmak. Şimdi buradaki geliştirme bölgesinin hangi üniversiteyle işbirliği yapılacağı da belli oldu. Orta Doğu Teknik Üniversitesi ile birlikte yerli ve yabancı yatırımcılara ev sahipliği yapılacak. Sadece yerli yatırımcı değil, isteyen yabancı yatırımcılar da buraya gelebilecek. Uzay teknoloji geliştirme bölgesi kurulacak. Bu da gayet güzel. Şimdi dokuzuncu hedefe geçiyorum. Burası beni izleyen genç arkadaşlarım için gerçekten çok önemli. dokuzuncu hedefimiz şu: uzay alanında etkin ve yetkin insan kaynağımızı geliştirmek. Bunun için bir yatırım yapılacak. Okullar, eğitimler düzenlenecek. O nedenle geleceğinizde eğer Uzayı keşfetmek, yepyeni teknolojilerle buluşmak varsa mutlaka bu eğitimlerin neler olduğunu araştırın sevgili dostlar. Bu gerçekten bizi çok mutlu etti çünkü ulaşmak istediğimiz bu hedefler için henüz bu insan kaynağına sahip değiliz. Tabii ki sahip olduğumuz insan kaynağı var ama hedefler artık çok büyük. Yepyeni insan kaynaklarına da ihtiyacımız var. Şu anda NASA'da çalışan, Avrupa Uzay Ajansı'nda çalışan birçok Türk var. Şimdi memleketimizden çok daha fazla yetişmiş insan kaynağını görebileceğiz buradaki hedeflerin tutturulabilmesi için. Geçiyorum onuncu hedefimize, işte geldik videonun başlığı, yani uzaya gönderilecek Türk vatandaşı konusuna. Şöyle söylendi: bir Türk vatandaşını uzaya göndereceğiz. Turistik gezi olarak değil, gelecek nesillere yol gösterecek bir bilim misyonu olarak tasarlıyoruz dedi. Şimdi soruyorum sizlere arkadaşlar, bu akşam duyurulan Milli Uzay Programı'ndan sonra uzaya hangi Türk gitmeli? Aramızdan kim gitmeli? Lütfen yorumlarda isim verin ve neden bu ismi seçtiğinizde yazın. Birazcık sohbet edelim. Biliyorsunuz bu gidecek Türkiye bir ünvan gelecek. Bu ünvan nedir? Mesela Amerika'da uzaya giden insana astronot deniyor. Rusya'da kozmonot deniyor. Çünkü millileştiriyorlar. Şimdi Türkiye'den de bir Türk vatandaşı uzaya gittiği zaman ona da bir isim vermek gerekecek. Burada Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bir talebi var. Gelin Türk uzay yolcularına Türkçe bir isim bulalım. Yani astronot, kozmonot değil, bir şey bulmamız lazım. Tabi yalnızca dil bilimciler değil, seksen üç milyon vatandaşımız da özgün fikirleriyle bu arayışa ortak olabilir. Şimdi bir tane soru sormuştum size. Bu neydi? Acaba uzaya hangi Türk gitmeli? İkinci sorumu hemen iletiyorum. Uzaya gidecek Türk için hangi ünvanı kullanmalıyız? Lütfen aşağıda yazmayı unutmayın. Dostlar, bir gece vakti yine uykusuz kalıp bu videoyu sizlerle paylaşmak istedim. Ülkemiz için çok önemli bir konu. Bu konuyu hemen sıcağı sıcağına sizlerle paylaşmak istedim. Eğer bu video hoşunuza gittiyse beğen butonuna tıklayabilirsiniz. Konu hakkında Shift Delete nokta net'in web sitesinde oldukça fazla haber var. Bu haberlerin linklerini videonun açıklama kısmında bırakacağım. Ben de şu anda kişisel YouTube kanalımdan bu konulara ilgi duyan bir insan olarak hemen hissettiklerimi ve aldığım notları paylaşmak istedim.